Her beş yılda bir dünya çapındaki ülkeler oyunlarda rekabet edebilecek en parlak, en güçlü, en rekabetçi ruha sahip kişileri gönderirler. Hepsi de güzel şehir Tokyo'da gerçekleşir. Sumo Güreşçileri Parkı'nı mutlaka ziyaret etmelisiniz.
Bu seneki oyunlar için çok heyecanlıyım.
Ben de şu parka gitmek için heyecanlıyım.
Ben de nihayet insanoğlunun en müthiş sporu badminton'ı oynayacağım için.
Şşt, yo yo, bırak kalsın.
Sonunda geldiğimize inanamıyorum.
Videodakinden de güzel bir yermiş.
Açılış seremonilerinden önce zamanımız var. Eh, biraz yemek yemeye ne dersiniz?
Aa, çok popüler olan süper muhteşem ekstra büyük yemek kafesi az önce açılmış.
Yani yiyecekler büyük müymüş?
Herkes yemek trenine. Çuf çuf. Çaka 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 çaka.
Hı? Çaka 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 çaka.
Büyük karides tempura, büyük somon karaca ho ho. Midem şikayetçi olacak ama cüzdanım asla olmaz. Şu fiyatlara bakın.
Ee, kim bir dev karides ister ki? Büyük olanın her zaman iyi olmadığını bilmiyorlar mı?
Ah, ben az önce hayat dersi mi verdin sen?
Hadi sipariş edelim.
Galiba küresel oyunlardaki tüm atletler de acıkmış.
<gasps> Oo, iyi, oradaki Japon badminton takımı. Oh, ne kadar da muhteşemler.
Vay canına. Tamam, konuşma yeter. Hadi yiyelim.
Vücudum benden nefret edecek.
Aa!
Ah, gelecek haftaya kadar yemek yiyemeyebilirim.
Al benden de o kadar. Aslına bakarsanız ben yine acıktım.
Evet, ben de öyle. Büyük baba?
Evet, hiç yememiş gibiyim.
Galiba bir tek bizler değiliz.
Seni buradan vuruyorlar. Daha çok almak isteyeceğin kadar besliyorlar.
Bu iyi olamaz.
Nereye kayboldu bu?
Aa, bilmiyorum. Eminim yüksek bir çarpışma sesi duyduğumuzda anlarız.
Komi! Nerede o komi?
Evet patron.
Daha çok tabak lazım.
Tamamdır patron.
Hmm.
Sydney, fare tuzaklarını yerleştirdin değil mi? Stajyerimi yapmasını söyledin. Ayrıca nerede o çocuk? Charlemagne! Charlemagne! Aa! Aa! Charlemagne, sana beni öyle korkutma dememiş miydim? Sydney'in istediği gibi fare tuzaklarını koydun mu? Parkta mıydın? Ancak işini bitirdikten sonra hız treninde zaman geçirebilirsin. Sydney'e yardım et. Orada çok işimiz var.
Neler oluyor burada?
O kadar garnitür yeter Sydney. Yemeği büyütücüye koy hadi.
Büyütücü mü? Bu normal bir mutfak ekipmanı değil. Ha? Oo!
Muhteşem. Şimdi onu müşteriye götür bakalım. Yakında daha fazlasını isteyecekler. Endişelenme Charlemagne, büyük görünüyor. Müşteriler büyük bir yemek yediklerini düşünüyorlar. Şurada duran Sydney kadar. Ama aslında yedikleri yemek senin boyundan bile büyük değil. Bu doğru. Acıkacak, acıkacak ve daha çok acıkacaklar. Ki bu da... Hayır, park falan değil. Ki bu da yakın zamanda dünya ünlü bir restoran olacağız demek. Zengin olacağız. İstediğimiz ülkeyi alacak kadar zengin.
Bu kadar yeter Morris! İnsanları kötü yemeklerle dolandırmana izin vermem.
Tennyson! Demek küçük fare sorunum sendin. Sydney! <laughs>